Aa, anneciğim bana çikolata al. Aa, peki kim gürültü yapıyor? Saat iki ama. Ah, durun bir dakika, sonunda otuz bir Ekim mi geldi? Bu Jane kız kardeşim için korkunç Cadılar Bayramı şakaları başladığı anlamına geliyor. Ve ilk şaka bir balondan ve beyaz bir çarşaftan yapılacak. Bu korkunç yüzü unutmayacak. İşte böyle. Nasıl olmuş? Korkunç değil mi? Harika. <laughs> O zaman devam edelim. Çok ama çok sessiz olmalıyım. Ay, işte kız kardeşim tatlı şeker uyuyor. Kafasının hemen üstüne bir hayaleti asabilirim. Böylece gözlerini açtığında görecek ki ilk şey bu. Hayaletten sonra ellerine dikkat edecek ve üzerlerinde devin korkunç eldivenler olduğunu anlayacak. Ayağa kalkıp beni bulmak isteyecek. Ancak ayaklarının altında yuvarlak şeker varsa çok uzağa gidemeyecek. Sıradaki şey de yapışkan slime olacak. Tabakta yeşil slime yüzüyle oraya düşecek. Bu mega komik olacak. Ve şimdi son dokunuş. Koridorda tuğla duvarı. Hadi gidip izleyelim. Ah, ne güzel bir sabah. Anneciğim, bu canavar da kim böyle? Ah, yoksa ben bir canavar mıyım? Ah, bunlar sadece eldivenler, görürsün ben. Bu senin işin. Ah, düşüyorum. Oh, umarım bunlar sümük değildir. Tamam ben. Şimdi görürsün. Şimdi sana geliyorum. Ah, ben? Bu, bu neymiş? Eskiden burada bir geçit vardı. Ah, bu sadece bir duvar kağıdı. Günaydın kardeşim. Cadılar Bayramın kutlu olsun. Aa, neşen yerinde değil sanki. Hmm, ne kadar havalı bir şey. Vay canına, bu videoya bayılırım. Kahvaltı etmem gerekiyor. Oh, süt tamamdır. Kahvaltıda mısır istiyorum. Aa, nerede bu kuru kahvaltılık? Hmm, şimdi Jane kız kardeşim ne izliyor bir bakalım. Ona yardım etmem gerekecek. <laughs> Onunla dalga geçmeliyim. Harika. Şimdi tüm tatlı yiyecekleri tabağıma dökeceğim ve kutunun içine iğrenç solucanları dökeceğim. Harika kız kardeşim, al bakalım, kahvaltı zamanı. Biraz süt ekleyelim. Al bakalım. Bu senin için. Ah, teşekkürler. Bu çok tatlı aslında abicim. Aa, ben de kahvaltı istiyordum tam da. Hmm, bakalım süt ekleyeceğim. Bu video ne kadar ilginç. Gözlerimi alamıyorum resmen.
Tamamdır. Şimdi karıştıralım ve tadına bakalım. Hmm, ta, bu, bu ne böyle berbat bir şey. Bu ne koku? İğrenç ben. Oh, kahvaltıda solucanlar yedi. Abimi nasıl kandıracağıma dair harika bir fikrim var. Böyle delik açacağım. Siyah olacak ve onu masa örtüsüyle sahte bir masa yapacağım. Harika, üzerine patlamış mısır koyacağım ve korkunç bir makyaj yapmalıyım. Vay canına, bir kova patlamış mısır. Havalı şey. Oh, şimdi havalı videolarımı izleyebilirim. Tamamdır. Aa, bu ne böyle? Parmağım. Ah, çok acıttı. Beni kim ısırdı? Hangi canavar var burada? Beni yeme. Bana şaka için harika bir fikir geldi. Geçenlerde sahte bir el bana verilmişti ve Jane Cadılar Bayramı'nda odayı süslemek istiyordu. Yanlışlıkla elimi dersem komik olur. <laughs> Tek yapmam gereken sahte eli takmak. Hadi gidip kardeşimi korkutalım. <sighs> Jane, ne yapıyorsun? Ah, dur sana yardım edeyim. Ben de tam da yanımda aletlerimi getirmiştim. Hadi şimdi. Ah, hayır olamaz elim. Ops. Anneciğim, bu benim elim mi? <laughs> Bu sahte bir el mi? Yeter artık, bu şakalardan bıktım. Ama görür o şimdi, benim de bir fikrim var. Şimdi onu gerçek olmayan bir beyinle kandıracağım. Kanlı bir bandaja ihtiyacım var ve bunun için yapay kana ihtiyacım olacak. Tamamdır, şimdi her şeyi böyle yapıştırdım ve gidebilirim. Wednesday neden bıçağı aldı? Anneciğim, korku filmleri izlemek kötü fikirdi. Ah Jane, oh, bana Doritos mu getirdin? Harika bir fikir. Paylaşır mısın benimle? Ah, neler oluyor? Jane, beynini görebiliyorum. Annemi çağıracağım. Koş koş abicim. Ve abim beni nasıl korkutacağını biliyorum. Şimdi bal kabağını alacağım ve kesinlikle onu korkutacak hale getireceğim. Aa, bunlar gözler olacak. Kesiyoruz. Ve şimdi ağzınıza yaptık. Mükemmel görünüyor. Şimdi karanlıkta bile görünmesi için içine bir mum koyalım. Hadi gidelim yatağın altına koyalım. Burada bir canavar saklanıyormuş gibi yapacağız. Harika. Şimdi ben gelmeden önce kaçmamız gerekiyor. Ama önce biraz kan izleri bırakalım. Mükemmel görünüyor.
Boyayı sürdük ve izleri bıraktık. En sevdiğim şarkı çalıyor. Evet, bu benim en sevdiğim an. Yo hey. O mükemmeldi. Bu izler ne böyle? Ay, yatağımın altına gidiyorlar. Korkuyorum, orada kim var? Anneciğim. <laughs> Pantolonun hala temiz. Şimdi bakalım bana ne var? Ah, vay canına, güzel çikolata ama erimiş. Peki onunla ne yapacağım? Erken seviniyorsun Phoebe. Harika bir fikrim var. Son zamanlarda TikTok'ta havalı bir hayat hilesi görmüştüm. Çikolatada mükemmel çizim yapabilirim. Şimdi deneyeceğim. Hmm, çikolata çok lezzetli. Çabucak kalp çizmemiz gerekiyor. Vay be, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Tamamdır, açabilirsin. Tabii ki. Ben donmuş çikolata aldım. Ama böylesi çok daha iyi. Şimdi bunları temizleyeceğim ve tadına bakacağım. Hmm, müthiş kokuyor. Ay, çok acıttı. Hadi ama. Kırıl aptal çikolata. Jane, bu çikolatanı yiyemiyorum. Hiç kırılmak istemiyor. Tamamdır, böyle deneyeceğim. Hmm, leziz. Çok tuhafsın Phoebe. Bakalım ben başka ne çizebilirim? Baksana ben ne kadar tatlı kedicik yaptım. Sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. Üç, iki, bir, açıyoruz. Vay canına, bu Çin noodle'ı. Ben de donmuş ama. Of, neden bu kadar şanssızım? Hiç de iştah açıcı görünmüyor. Bende ise lezzetli sıcak noodle var. Şimdi deneyelim. Ah, Çin noodle'ına bayılırım. Çok lezzetli. Ah, onun acı olduğunu tamamen unutmuşum. Vay be, bu çok sıcak. Phoebe, yardım et bana, bir şey yap. Tabii ki sıcak nefesin sayende noodle'ımı eritebilirim. Harika. Tam gereken. Hmm, ne kadar lezzetli. Teşekkürler Jane. Ah, ben de noodle'ımı ısıtabildim senin sayende. Ah, özür dilerim. Çok lezzetliydi. Peki, önce kim açacak? Baksana oraya. Önce ben açacağım. Vay canına, pizzam var. Ne kadar havalı. Vay canına, sıcacık. Çok lezzetli görünüyor. Mükemmel kokusu var. Tadına bakalım. Vay canına, peynir bile uzanıyor. Jane, sen de denemelisin. Ama benimkini değil tabii ki. Açsana kapağı. Pekala, bakalım elimde ne var. Vay canına, bende de pizza var. Ama işte benimki donmuş. Ne kadar da berbat bir şey. Ee, peynir de uzanmıyor. Ah, onu ısıramıyorum bile.
Phoebe, ben çok lezzetli pizza istiyorum ama bende buz var. Biliyorum ne yapacağımızı. Hadi sana yardım edeyim. Ağzına koy pizzayı. Ben de iyice kapatacağım ağzını. Tamamdır, başardık. Nasıl olmuş? Phoebe, teşekkürler yardımın için. Çok lezzetli. Aa, bu arada dişin yok. Ne? Olamaz. Hayır. Mükemmel düz beyaz gülümsemem nerede? Korkunç. Asla pizza yemeyeceğim bir daha. Jane, benimkini yiyebilirsin. Sıcacık ve çok lezzetli. Ya bende ne var? Hey, ne? Parmaklarda mı oynayacağız? Tamam. Anlıyor musun? Ben kazanacağım. Yüzde yüz gördün mü? Tamamdır, ne aldım? Ne? Çok garip, anlamıyorum. Anlamadım. Bakalım sende ne var? Vay be, lollipop bu. Demek bende de ama erimiş. Yaşasın, ben şanslıyım. Lollipop çok lezzetli görünüyor. Leziz. Ah, yapıştım. Şimdi dilim ağrıyor. Ay hayır, ben dilimle kalmak istiyorum ama. Aa, bir fikrim var. Aa, görmeden Jane'i kandırmalıyız. Kendime sahte bir dil koyacağım ve yapışmış gibi davranacağım. Acaba tepkisi nasıl olacak? Tamam, hazırım. Jane, yardım et lütfen. Dilim lollipopa yapıştı. Şimdi yardım edeceğim arkadaşım. Çekiyorum. Vay be, başardım. Ah, bu ne? Sahte dil mi? Hiç de komik değil. Tamam, lollipopumu deneyeceğim. Hmm, bak nasıl yapacağımı pipete alacağım ve şimdi üfleyeceğim bu sıvı karameli. <laughs> Ne kadar havalı. Sen de mi istiyorsun? Değişmeyeceğim ve paylaşmayacağım. Hadi taş kağıt makas oynayalım. Kim kazanırsa o açacak. Ben birinci olacağım. Tamam, elini nereye uzatıyorsun? Vay canına, nugget. Bayılırım. Evet, sıcacık lezzetli nuggetler. Ay, ellerim çok sıcak. Tamam, bakalım. Hmm, nefis. Jane, tamam şimdi sen de açabilirsin.
Oh, man!
Ah, anladım. Ben de dolmuş nuggetler olacak. Onlarla ne yapacağım? Ah, ne kadar sertler ve soğuklar. Ay, ısırması acıttı. Tamam, neyse. Kesinlikle bir şeyle ısıtılmaları gerekiyor. Aa, Phoebe, bunu bana versene. Ve şimdi bekliyoruz. Umarım çabucak hazır olur. Ah, ben uyumuyorum. Phoebe çok tek boylu. Ah, işte bu nuggetim hazır. Baksana, çok havalı, tadına bakmalıyız. Şuna bak, ne kadar lezzetli.
Önce ben alabilir miyim? Yaşasın. Teşekkürler. Waffle'larım var ve onlar da donmuş. Of, onlardan çok hoş olmayan bir soğuk geliyor. Tamam, bu yağ parçasını atalım. Şimdi tadına bakalım. Belki lezzetli olur. Aç bakalım. Vay canına, bende sıcacık waffle'lar var. Ne kadar havalı. Hemen tadına bakacağım. <laughs> Çok sıcak. Çok sıcak. Sıcak yemeklerin her zaman harika olmadığını tamamen unutmuşum. Soğutmalıyım. Teşekkürler Jane. Beni kurtardın. Şimdi deneyebilirim. Çatal ve bıçak kullanacağım. Bir parça keseceğim. Biraz üfleyeceğim. Hmm. Ay Jane, ne yapıyorsun? Dikkatli olmalısın. Bu waffle'ları kırmaya çalışıyorum. Bu çok sert. Ah, dişimi kaybetmek istemiyorum. Of, sevmedim. Çok sert ve donmuş. Bakalım sen nasıl yiyorsun waffle'larını. Aa, harika bir fikrim var Jane. Seninle lezzetli bir şey paylaşmaya hazırım. Hadi birlikte yiyelim bu lezzetli waffle'larımı. Hadi, seni bekliyorlar. Oley.